Selamlar, kahvemi yaptım. Tam bir pazar bakımına hazırım. Aslında tek marka cilt bakımı çekecektim ama baktım kahve yapıyorum. Vlogumsu gibi devam etti. Ben de o yüzden hemen bir vloga çevirdim. Ama gene içerisinde tabii ki tek marka cilt bakımım olacak. Tek marka makyaj videosu da çekmiştim. Onu da izlemek isterseniz bir önceki videoya gidebilirsiniz. Bardağım çok şeker değil mi? Bunu arkadaşım <laughs> hediye almıştı bana. Cups and Clouds diye bir kahveci var. Hatta sayılı yerlerde var. İstanbul Havalimanı'nda var. Bir de Göktürk'te falan var. Desenine bayıldım. Her neyse, cilt bakımımıza geçmeden önce size aldığım şeyleri gösteriyorum. Daha doğrusu cilt bakımımızda kullanacağımız şeyler. Yves Rocher'in ürünlerini bu aralar takmış durumdayım. Hem de yanına çok güzel hediyeler veriyor. O da çok <laughs> hoşuma gidiyor. Dün mağazaya gittim. Çok denemek istediğim bir ürün vardı saçla ilgili. Zaten o yüzden saçlarımı yıkadım ve bu ürünü de size göstermek istediğim için hep birlikte yapalım dedim. Ben de ilk defa deneyeceğim. Umarım güzeldir. Bunu Eda'da görmüştüm. O saçlarına uyguluyordu. Umarım iyi gelir. Dökülmelere iyi geliyor. Hatta bir yandan anlatırken size de göstereyim. E, serumları bunlar tüp halinde, kür halinde şöyle. Birazdan açtığımız zaman yaparız zaten. Çizgileri var. Onu e, çizgiye gelene kadar saç diplerinizde yapıyorsunuz, döküyorsunuz ve masaj uyguluyorsunuz. Saç dökülmesine iyi geliyormuş. Bir de yeni çıkan saçları canlandırıyormuş. Bunu denemek istedim. İndirimdeydi. Kartınıza özel ya da size özel indirimler oluyor. Ondan da faydalanmak isterseniz alabilirsiniz. Normalde fiyatı biraz pahalı çünkü diğer ürünlerine göre. Krem aldım. Hatta bundan bir tane daha almıştım öncesinde. O S P F'li, bu S P F'siz ama kullanacağım serum aynı seriden olduğu için bunu kullanacağım şimdi. E, toniği aldım. Biliyorsunuz ki toniksiz yaşayamayan, yaşayamayanlardan. Bu Pure serisinin zaten yıkama jelini kullanıyordum. Toniğini ekledim üstüne. Bu aralar gene çok popüler olan bir ürün. Maskesini aldım. Kömür maskesini aldım. Bunu da birazdan deneyeceğiz. Çok güzel bir cilt bakımı yapacağız. Cildimiz nefes alsın biraz. Kendimizi şımartalım. Bu da serumu. Bu da cilt sıkılaşmasına iyi geliyor. Gözeneklerinizi küçültüyor. Güzel bir serum olduğunu düşünüyorum. Bunların hiçbirisini denemedim daha. Şu ana kadar hep birlikte deneyeceğiz. Bir de hediye olarak makyaj bazı verdiler. Bunu sonraki makyaj videolarımda deneriz. Neden olması, şu an bunu denemeyeceğim. Bu hediye geldiği için sadece göstermek istedim. Hazırsanız cilt bakımımıza geçiyoruz. Başlıyorum. İlk olarak bu kürdan başlayacağım. Saçlarımıza uygulayalım. Açabilirsem. İçerisinde dört tane var. Size şöyle göstereyim. Şöyle işaretleri var. Her uyguladığınızda bir çizgiye geliyorsunuz. Bunu nasıl açıyoruz?
Şöyle kırıyor muyuz? Kırıyoruz galiba. Evet. Hmm, böyle çıktı. Tamam. Çizgiye gelene kadar saç diplerime uygulayacağım. Daha çok dökülen yerler benim şuralardan çok gidiyor. Şimdi bunları şöyle bir masaj yardımıyla yedirelim. Kokusu böyle eczane ürünüymüş gibi kokuyor. Bu arada bunu durulamıyorsunuz. Sadece duştan sonra, saçlarınızı yıkadıktan sonra saç diplerinizde kalıyor ve bir daha hiçbir şey sürmüyorsunuz. Ben şu saçlarımı bir toplayayım. Şimdi gelelim güzel bir cilt bakımımıza. Burada ilk başta duş aldım ama gene şu cildimi bir temizlemek istiyorum. Burada da gene Pure'ün Mente serisi. Galiba birazdan mintli çünkü benim cildim yağlı olduğu için ben bunu kullanıyorum ama normal ciltli olanlar için var. Eğer karma veya alt cildiniz yoksa onu kullanabilirsiniz. Bence yeterli, yüzümü yıkıyorum. <laughs> Bir havlu kağıt yardımıyla yüzümüzü siliyoruz. Cildimizi güzel temizledikten sonra <laughs> maskeye geçiyorum. Kömür maskesini de bu aralar hem reklamlarda zaten görüyoruz. Bir de maskeleri çok sevdiğim için bunu da denemek istedim. Maske fırçam vardı, silikon. Bunu uygulayacağım. İlk önce burun etrafından başlıyorum. Biraz bol sürdüm galiba. Neyse. Bir on on beş dakika kuruyana kadar bekliyorum. Biraz fazla sürdüğüm için biraz geç kuruyor. O yüzden aslında kurudu ama ben yıkayacağım çünkü on beş dakikayı geçti. Biraz pürüzsüzleşmiş, güzel oldu. Arınları hissediyorum. Hepsini ilk defa kullandığım için daha sonraki deneyimlerimde size aktaracağım. Şu anki ilk hissiyatını size söyleyebilirim tabii ki. Hemen toniğime geçeceğim. Gene Pure Ment'in serisi. Aynı biraz önceki kullandığımın kardeşi. <laughs> Yves Rocher'in ürünlerini gerçekten beğeniyorum çünkü içerikleri temiz oluyor. Bir de cildimi ferahlatıyor. Böyle seri kullandığım zaman sanki daha iyi oluyormuş gibi geliyor bana. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsanız. Toniğimden alıyorum ve uyguladığım yerlere sürüyorum. Yani bütün yüzümü. <laughs> Biraz parladı. Daha güzel olacak çünkü serum ve nemlendiricimiz de var. Bakalım saçlarım nasıl olacak? Acaba etkisini gösterecek mi? Daha şu an ilk kullanımım. Ama kokusu böyle sanki hastaneye gitmişsiniz gibi, böyle eczane ürünüymüş gibi bir kokusu var. Sanırım içerisinde paraben veya alkol olmadığı için. Şimdi seruma geçiyorum. En son nemlendirici oluyor biliyorsunuz. Serumu gerçekten bunların paketlemesini çıkartırken bütün ojelerim gitti. Bakar mısınız? Hepsi gitti. otuz mililitre şöyle bir boyu var. İlk önce serumumuzu sürelim. Bir pompa. Bir pompa buraya. Bir pompa alnıma. Ee, çok az şöyle buraya gelmedi. Bir de en son olarak boyna. Boyna da ben sürüyorum çünkü orayı unutmamak lazım.
Şöyle de yüz yogası yapalım. <laughs> Bunda çok güzel bir hissiyat var şu an. Böyle temiz. Şimdi bir on dakika falan bekleyeyim. Çünkü hemen üstüne nemlendirici sürmek istemiyorum ki etkisini göstersin diye. Bir on dakika daha bekletip bu şekilde sonrasında nemlendiricimi süreceğim. O sırada da kendime bir şeyler hazırladım. Çünkü çok açım, kahvaltı yapmamıştım. Şimdi nemlendiricimi süreceğim. Bu arada bir telefon aldım ve dışarı çıkacağım. O yüzden birazcık da hızlı hazırlanmam lazım. Zaten çok bir şeyim de kalmadı. Hemen bir şeyler atıştırıp çıkacağım. Siz de götürün bu arada. Sanırım Kadıköy taraflarına gideceğim. Gene bu aynı serinin kremini uygulayacağım yüzüme. Hem de makyaj bazı olarak da kullanabilirim. Bunu da, ay kokusu çok güzel, çok tatlı. Kıvamı biraz yoğun. Bakalım. Cildimiz nasıl parlıyor görüyorsunuz değil mi? <laughs> Her yerimizi güzelce nemlendirelim. Ay çok güzel kokuyor. Zaten cilt bakım rutininizi oluşturduktan sonra gerisi geliyor. Önemli olan bunu sürekli yapmanız. Ben artık asitli ürünler de kullanıyorum. Onu haftada bir kullanıyorum ama normalde de artık sabah kalktığımda cildimi yıkıyorum, temizliyorum, toniğini sürüyorum. Akşamda daha farklı ürünler kullanıyorum. Normalde günlük yaptığım şeyler bu tarz ürünler. Yves Rocher'in de ürünlerini denemek istediğim için sizlere gösterdim. Nemlendiricimi de sürdüm. Bir tık yoğun diğer nemlendiricilere göre ama asla yüzünüzde ağırlık yapmıyor. Makyaj bazı olarak da kullanabilirsiniz zaten. Hadi o zaman ben bir şeyler yiyeyim, sonra hazırlanıp çıkalım. Abimlerle buluştum. Sushiciye gidiyoruz. Koşu yolunda bu Ken ya da Kan olması lazım. Tam ismini bilmiyorum ama sushi de severim. Burada ilk defa deneyeceğim. Bugün de şöyle beyaz pantolon, İçimde turuncu gömlek giydim. Dişil enerji rengi. Işık biraz ters geliyor ama yapacak bir şey yok. Hadi orada görüşürüz.
Evet, kesinlikle. Şimdi burada pancardan rengini alan bir çıtır tavuk var. Tempura dediğimiz bir Japon kızartma stili. İçerisinde de turşulu cin biberinin çekirdekli haliyle marine ediyoruz. Kızarttıktan sonra yanında zerdeçaldan rengini alan mayonezli bir sos.
Teşekkürler. Nasıl tadı? Güzel mi? Bilal Hanım siz deneyin bir de.
Hemen deneyelim. Hemen deneyelim. Aynı anda. Şahane. Kesinlikle tavsiye ediyorum.
Beğendin mi? Teşekkürler. Sağ ol, çok iyi. Tavukluyu al.
Ben bunu böyle
İkisini de beğendim. Birer tane deneyimleyeceğim arkadaşlar.
Ben bunu bununla yerim de bunu yemem ya. Yemem.
Evet, şimdi Kaen'den çıktık. Tam ismini nasıl okunduğunu bilmiyorum ama çok beğendim. Çok lezzetliydi. Biz teriyaki soslu sushi söyledik. Bir tane Philadelphia söyledik. Bir de noodle söyledik. Hepsi çok iyiydi. Fiyat performans açısından da içerisinin tasarımı da öyle. Koşu yolunda ama buralara çok hakim olmadığım için cadde ismini söyleyemeyeceğim size. Gelirseniz bence deneyin. Bir de Caddebostan'da, Bağdat Caddesi'nde bir denemek istediğim sushici vardı. Onu da Hatuncuğum buradan izliyorsan videomu bizi götürürsün diye tahmin ediyorum. Sushi date'imize şimdi bir kahve içeceğiz. Güzel bir kahveci bulacağız. Evet, eve geldim ve fark ettim ki kapanışı yapmamışım. En son sizi kahve içmeye giderken bıraktım. Orada da çekecektim ama minik tatlı yeğenim olduğu için onu <laughs> sevmekten kamerayı açamadım maalesef. O yüzden şimdi videoyu kapatmaya geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel vlog tadında bir video yaptığımı düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tür içerikleri seviyorsanız eğer aşağıya yorum bırakabilirsiniz. Ben de ona göre içerik üretebilirim sizler için. Kanalıma abone olabilirsiniz bana destek vermek için. Ayrıca Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Kenara köşeye aşağıya Instagram ismimi bırakıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.